Evet arkadaşlar, bakın modelimizi, 3 tane modelimiz vardı. Motiflerimizi ördük. Şimdi ilk motifimizin etrafını siyah iple aynı şekilde örüyoruz. Ben hızlı geçiyorum burayı. Bir önceki videolarımda vardı bu motifler nasıl yapıldı. Oradan bakabilirsiniz birleştirme işlemine, hepsine. Bunun etrafını bu şekilde siyah örüp bırakıyoruz. Daha sonrasında ise diğer iki motifi de birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın birleştirdik. Birleştirdikten sonra yine ipimizi alıyoruz. Zincir işlemi yapıyoruz. Şu şekilde oluyor. Zincir işlemimiz 10 zincir kadar çekiyoruz. Burayı da hızlandırdım sizler için. 10 zincir şekilde çekiyoruz ve diğer tarafına batıyoruz. Bu bizim kupamızın tam kulpuna takılacak şekilde olacak arkadaşlar. Evet. Burayı da böyle bitiriyoruz. Yine iplerini saklıyoruz. Daha sonrasında aynı işlemi bu motif değil, modelimizin karşı tarafına da yapıyoruz. Aynı şekilde zincir çekip. Bakın bitti. Şimdi kupamızı aldık. Kupamızın etrafına güzelce dolayarak zincirlerini çekmiş olduğumuz bölgeden kupamızın kulpuna takıyoruz. Kış günlerinde kullanabileceğimiz çok cici bir model oldu arkadaşlar. Bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben artan iplerimle böyle bir model yapmak istedim. Evet, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.